1990 yılında Sabancı Holding ortaklarından olan Yakup Sabancı tarafından kurulan Birlas Motorsporları, 34 yıldır Türkiye'de otomobil, motosiklet, lastik, aksesuar, jant ve tuning sektörlerine hizmet vermekte. Pek çok ünlü markanın distribütörlüğünü üstlenen Birlas, bu sene 34. yaşını kutluyor.
1990 yılında iş hayatına atılan Birlas Şirketler Grubu bu yıl 34. kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Bu geçen 34 yıl içerisinde bir şubeyle başlayan hayat şu anda İstanbul'da 4 şubeyle otomotiv, lastik satış ve mekanik bakım alanında hizmet vermeye devam ediyor. Toplam şirket sayısı şu anda 4, 1 adedi yurt dışı, 3 adedi Türkiye'de. İthalat anlamında otomotiv sektörünün dünyaca ünlü markalarının Türkiye temsilciliğini de yapıyoruz. Bunun yanında son 3 yıldır motosiklet lastik sektöründe de büyümeye devam ediyoruz. Bu konuyla ilgili de önümüzdeki yıllarda büyümeye devam edeceğiz.